Tahir Başkanımız sağ olsun hibeli manda boğası verdi. Şimdi Allah razı olsun, hakkını ödeyemeyiz başkanımızın. Teşekkür ediyorum.
E sağ olsun Tahir Başkanımız da elimizden tutuyor. Her zaman yanımızda olduğu gibi manda damızlık vermesinde de yine elimizde oldu.
Belediyemiz bize damızlık olarak verdi. Biz bundan çoluk çocuğumuzun faydalanması için yetiştirmek istiyoruz.
Çiftçilere pazar alanı, katma değeri yüksek ürünler yetiştirmeye teşvik eden, sunduğu hibe ve destekler ile her zaman onların yanında olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi hayvancılık alanında da teşviklerini ihmal etmiyor. Bu kapsamda yürütülen Manda Islah Projesi ile Kocaeli'deki manda yetiştiriciliğinin önü açılarak nitelik ve nicelik bakımından önemli kazanımlar elde ediliyor.
Tahir Başkanımız sağ olsun hibeli manda boğası verdi. Ya bu tür şeyler bizim için avantajlı tabii ki. Yemde olsun, diğer bitki tohumlarında falan desteği oluyor. Şimdi Allah razı olsun, hakkını ödeyemeyiz başkanımızın. Teşekkür ediyorum.
Manda yetiştiriciliğinden üreticilik yapıyoruz. Belediyemiz bize damızlık olarak verdi. Biz bundan çoluk çocuğumuzun faydalanması için yetiştirmek istiyoruz. Yoğurdumuzu yapıyoruz ve satıyoruz. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızdan.
İklim değişikliği, göllerin kuruması ve mandanın da suyu sevmesinden kaynaklanan biraz mandadan uzak kaldık. Ama tabii son zamanlarda manda yetiştiriciliği ilçemizde bayağı bir genişledi. Manda birliğimiz de bu konu üzerine bayağı çalışıyor. E sağ olsun Tahir Başkanımız da elimizden tutuyor. Her zaman yanımızda olduğu gibi manda damızlık vermesinde de yine elimizde oldu. Kendisine teşekkür ederiz.
Bu ıslah çalışmalarını daha hızlı ilerletebilmek için böyle bir yola başvurduk. En iyi manda boğası ırk seçmeye çalıştık. İtalyan boğalarını tercih ettik. Yetiştiricimiz açısından çok önemli bir gün. İnşallah daha da güzel şeyler yapacağız beraber.
Daha önce Kandıra bölgesindeki hayvan ırkları, mandalar genellikle sekiz yüz bin kilogram arası süt verirken ıslah programına katılan birlik üyelerinde bu rakam bin altı yüz kilogram olarak geçmekteydi. Buradaki asıl amacımız hayvan üretiminde süt miktarını üç ton ve üzerine kadar çıkarabilmek, et üretiminde de aynı şekilde daha fazla katkı sağlayabilmek. Bu amaçla böyle bir ıslah programına dahil olduk Büyükşehir Belediyesi olarak. Bitmekte olan mandacılığın önüne geçerek üretimi artırmak temel amacımızdır.